Bak pasta yapacağız, koyacağız ama biz gelinceye kadar kimse yemesin amına koyayım.
Ben.
Niye şu an açıyorsunuz?
Bak olmuyor. Aynen.
Tamam.
Yapıyoruz. Bitince geliriz. Boş çırpıyoruz yani. Bunu çek.
Nereye?
Tüylerin düşmesin.
Kanka bırak bana.
Bu ocakta biz 2 saat bekleriz işte.
Kanka şu şundan daha büyük değil mi ya?
Bakın mantık.
Ya yapma kanka, mal mısın ya? Oğlum Fatime ile nasıl dalga? İçimin yağları eridi var ya.
Yine şey demişler ama Zoktay onun eski arkadaşıyla çok kırmamaya çalışmış ama. Abi tek dansın iyi ve güzelsin yani.
Zoktay'la arkadaşlar mı?
Kanka onlar hep Hypers'ın dansçısıymış.
Gerçekten mi?
Evet.
Her şey uyuyor ya.
Bağırışları falan, bağırışları.
Kanka. <laughs> Niye katılaşmıyorsun?
Kanka bak böyle olmaz.
Konuştu bir kişi.
Yazıyor.
50-50 mesela.
Tamam 50 gram kat.
Gram yazma.
2 kaşık eder zaten.
Hayır canım.
Ağzına sıçıyor.
Alın onu, eriyecek. Sude isterken.
Aynen ama birazdan da senin kabızlığın olur. <laughs> Çık şu gölgeden.
Direkt ocakta soğusun bence. Abi bunu çırpacağız bir de şu çırp.
Biz de donalım ama.
Ama ilk soğuğunu alsın, dolaba atalım.
Ne göre hayat biraz hızlı gidiyor. Durdurma beni.
Bir manifest konseri patlar ya.
Yazın.
Aynen. Kışın yapılan konser.
Ne yapıyorum şu an?
<laughs>
O ben bunun şey yok. Sibel'le Fatime şeyle. Torpille.
Evet kanka Sibel ya.
Ama bu sefer knockout ister ya.
Hayır. Ha aynen.
Gibi lan tadı bunun.
Oha şu an tripod yaptım.
Oha evet.
Hadi.
Tripoduma bak.
Kan telefonunu al gel.
Hemen.
<laughs> Alın ondan sonra.
Bakalım şu uçlar acımasız.
Bir skin değişikliği.
Sen de muz mu doğrasan acaba?
Aa evet.
Ne doğrayayım? Muz. Tamam kanka yeter.
Daha iyi söylüyoruz bu arada.
Hep aynı şov, hep aynı dans.
Oh, hep aynı dans.
Gördüm bu filmi son defa.
Gördüm bu filmi son defa.
Bence de bu arada.
Sonu bu gidişle.
Zor gider.
Öyle.
Dur ben yapacağım.
Ver ver.
<laughs> Keseceğim sonra.
Sen çikolataları yapsana.
Wow. Buzdolabı poşeti.
Bence de.
Olmaz.
E sen bana kaşık ver normal.
Olmuyor. Bence buna hiç gerek yoktu yani. Bunu kendimiz yapardık.
Yani gerçekten onu niye ona kattık ben şu an anlamadım.
Harbiden hiç gerek yokmuş yani.
Baksana yani. Sen al bunu temizle. Tamam mı? Sen de onu bana ver.
Nasıl temizleme bekliyorsun peki?
Al ben onu doğrayayım o zaman.
Sen de muzu doğra.
Al onu direkt.
Bunun böyle olmaması gerekiyordu sanki.
Yok kanka öyle oluyor.
Yani.
Ne oldu?
Ne yaptın?
Su gelmişti.
Salak.
Ne yapayım, temizlemeye çalıştım ya. Ay her yerim ıslak oldu şu an.
Bence oldu yani.
Ne yapıyorum ben de?
<laughs> Bir şey beceremedim.
Kremada bir değişik bir şeylik yaptık biz sanki ya. Böyle olmamalıydı. İki kat yapıyoruz yani.
Böyle iki
Bakayım yeter.
böyle alsak gelecek.
Ay iki kat yapmıyormuşuz ki. Üç kat yapıyormuşuz.
Üstüne yapıyorsun sonra kapatıyorsun.
Ha doğru.
Bu kız T'de çalışıyor. Kanka ben şu ana kadar zorlandığımız bir yer görmedim.
Çünkü bir şey yapmıyorsun şu an.
<laughs>
Tamam yeter mi bu kadar?
Kırmızı küçük olan. Tatmana benziyor da.
Daha yüzümü mü önce? Ay çok güzeldir o.
<laughs> Düşünsene Furkan da kokine alı kokine yiyor. <laughs>
Hayvan. Hayvan oğlu hayvan.
Ama çok komik.
Çok güzel. Kanka bunu buraya koyma, tamam mı? Biz gözükmeyelim. Çünkü ben influencer olduğum için.
Şimdi bunu.
Şefimiz yapıyor.
Big Five. Abi bir şey diyeceğim. Peki ben çikolatalı niye rendelemiyorum?
Neden kanka?
Daha boş ver, daha kirletme.
Mal mısın ya? Of.
Anlamıyor.
Ama kanka.
Sen şu kremanın şeyini düzelsene kanka. Blender'da falan kaldı hep.
Abi bence 3 gruba ne bileyim ya. İngilizce çok.
Bunun burasına girelim.
Bence de İngilizce yapmama. İngilizceyi amatör sergilemeliydi orada.
Poezi Giresun.
Poezi Giresunlu mu?
Hı hı.
O zaman Mucize Doktor da şu otizmli olan
Çıkar.
Tun dersin.
Tunceli. Ya.
Tunceli mi o?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Orospu.
Bayağı sıyırmışsın Ayşe.
Slang.
Kanka ne yapayım? Ha yanlarını mı silelim?
Allah'ım bu grupta yani bir tane bile becerikli yok. Bir tek ben varım yani gerçekten bu arada.
O da kocaya gidecek diye annesi öyle etti zamanında.
<laughs>
Düşüyor arkadaşlar, ne bekliyorsun?
Hayır tabii ki de. Kadın kadının yurdudur.
Ben de katabilir miyim? Ben yapacağım. <laughs> Katıyorum.
Kat. Katabilirsin.
<laughs> Ay kanka şurada götürüp bıçak soktum.
Ben sen kameramanlığa geç.
Tamam.
Bunu da ıslatacak mıyız? Bunu böyle mi koyayım?
Üstten ıslatacağım.
Böyle mi?
Hayır hayır, tam tersi. Aynen.
Tam tersi ama ıslatacağım yine.
Çok iyi oldu bu arada.
Ben yaptım.
Ustayı yakın çek. O tırnaklarla.
Hayatım değil de.
Oğlum ben şu tarafı çevirebilir miyim? Bu tarafı yine düzgün oldu.
Aa evet. Kanka tüm meyveler düştü.
Bol meyveli olduğu için arkadaşlar taşıyor. Meyve boğan pasta.
Gerçekten.
Bakın. Bak buralar full boş olmuş arkadaşlar. Hemen.
Sude'yi yandan çekmem için o kadar uğraşıyorum ki video izleyince küfür etmesin.
Ağzına sıçtı.
<laughs> Bunu YouTube'a mı yüklüyorsun?
Yemin ediyorum her yer bok olmuş.
Kim bizi izler ki?
Hav. Hav. Yemek isterdim.
Severek yapıyor abi. Biz nefretle yapıyoruz şu an. <laughs>
Yo, ben çok severek yapıyorum.
Ben şu an.
Ayşe.
Bunu yeni A101'den 200 TL pasta alabilirdik.
Rahat hareket edemeyiz.
Olur.
Çok iyi ya. Şaka mı?
Şöyle şu anda böyle oldu.
Üstüne baklava koyalım mı? Niye öyle baktın?
Kanka mal içimde Allah, dışımda Allah.
Yapma.
Süt çıkarın lan. Süt. Ya biz yanlış yaptık biliyor musunuz mu?
Niye?
Bunu koymadan alttan süt diyecektik sanki.
Zaten sen direkt löps diye yapıştırdın ya.
Yo ama
Öyle.
Tam tersi. Aynen.
tam tersi ama ıslah açacaksın yine.
Kanka.
Öyle de oluyor.
Kanka deseydin amına koyayım o zaman.
Pastacılar yapıyor ya. Ne olacak? Kuru tersi ama ıslah açacaksın yine. Kuru yeriz bir şey olmaz.
Alın biriniz dersin. Çünkü kuru olacak, yiyemeyeceğiz. Ben biliyorum yani.
O zaman bol bol dök sütü.
Kanka biraz yavaş mı dersen sen de? Tamam. Şimdi arkadaşlar kollarımızı sıvıyoruz ve önemli olan noktaya geldik. Bu ne kanka? Bu ne?
Olan Ayşe'nin en sevdiği de o.
Ne ya? Ne ya?
Çok iyi.
Ay.
Çok iyi dedim, işin sonu.
Bence ver ben yapayım onu. Sen yapamayacağız.
Bence sen hiç yapamazsın bunu, ben yapamam. Ne? Karışma. Siz kaç tane süt kattınız?
Bir bardak.
İki var.
Bir bardak.
Büyük bardak ama. Yarım yarım bir işte.
Bu her şey bir kutlayacak ya.
Ha kanka, onun yapmadığı her şey hatalı, tamam.
Abi karla kaplanmış gibi.
<laughs> Devam et.
Karla.
Koysana şunları artık.
İyi ki ya bir dur. İyi ki yani krem şantiyi elime atmadım yani. İyi ki.
Keşke atsaymış.
Keşke atsaydım. Bu ne yani?
Keşke. Ağzını çekmezdik en azından. O hata yapmış olurdu.
Keşke ben hata yapsaydım yani.
Sana kimse laf edemez çünkü.
Dominant ya.
Edemezsiniz tabii ki de.
Öyle bir şey.
Bir tık güllük de sezdim sanki şu an.
Gül anandı. Tövbe tövbe. <laughs> Ya batırdığının farkında mısın?
Hayır.
Ama öyle onunla yap biliyor musun? Devam devam.
Hayır kanka.
Bence çok iyi oldu bu arada. Tam hayalimdeki görüntü buydu.
Bu muydu? Yap buraları.
Dur.
Ya.
Tamam Kemal Bey getiririm.
Beklemiyor ki.
Buraları da yap.
Tamamdır Kemal Bey getiririm. Yazısı güzel olan yapsın.
New Year.
Benimki çok kötü.
Sen yap o zaman.
Aramızdaki en iyi yazılım benim olması.
Neyin üstüne deneyeceğiz peki?
Ne yapıyorsun şu an?
Yapacağım.
Çok iyi H yaptım şu an ama çok ortada oldu. Değil mi?
Tamam bir şey olmaz.
Salak.
Sen bana ulaşma orada.
Çok zor çıkıyor ya.
Keşke ben yazsaydım ya.
Bu kadar zor çıkmasaydı keşke. Yani şöyle dümdüz yapacağım. Ama bu da şey oluyor.
Okunmuyor.
Happy.
Sen iki tane P'li değil mi ya?
Happy.
Evet, Happy iki tane P ile.
2 A ile H.
Hayır, mal mısın?
Ay salak.
Happy iki tane P ile kanka.
Şu ucunu yap.
Tamam dur tamam. Dur tamam yapacağım şu an dur.
Abi yemin bugün gece aynı bir insan görmedim hayatım boyunca. Happy.
Sizin A.
Benan dediği gibi yapalım bence.
Yapabilirim ha. Biliyorum bunları.
Benan dediği gibi bence ip çekelim. Hani şeyde de var, Stranger Kids'te de bir tane şey
Aha
Şöyle
ABC var ya.
aynen.
şöyle ip mi? Aa, bir tane kırmızı, bir tane yeşil, bir de sarı yapalım ipleri.
Hayır.
Evet öyle yapalım sonra.
3 tane ip olsun böyle etrafta.
Hayır ya. Çok alakası. Benim ip dediğim led amına koyayım.
Ne alakası kanka, yılbaşı seti amına koyayım.
Kanka benim ip dediğim led zaten. Ne kırmızı yeşil sarısı.
Tamam işte gerizekalı yeşil kırmızı çizgi çekecek sonra yeşil çekecek.
Işık gibi olacak, anladın mı? Yeşil bunu yapacağız. Ardından yeşil, sarı.
Ben yanına küçük bir ağaç koyayım mı? <laughs> Yapayım mı?
Tamam, onu yaparız. Yapayım mı onu?
Çizgi dediğin kanka, çizgi dediğin nereden nereye mesela?
Şöyle şöyle mi yapayım?
Bence çok alakası.
Öyle değil de kanka şunu demeye çalışıyor bak.
Şuradan mı yapayım?
Buraya yeşil bir çizgi çekecek, ışıklarını sarıyla yapacak diyelim. Burayı sarı.
Kanka o onu demek istemiyor. Bak senin dediğine okeyliyorum. O onu demek istemiyor. Çizgiler farklı renkte olsun diyor.
Evet. O da öyle diyor kanka.
O hayır hayır o diyor ki kanka çekelim. Bir tane aynen ağaç yapayım bir tane.
Başı ağacını yap buraya.
O zaman sonra yanlarında yıldızlar falan yapın.
Yap hadi. Şuraya yap. Bir tane de buraya yaparsın. Bence hiçbir şey yapmıyor.
Bu meyveler ne olacak? Ben de sarıyla
Ona da buraları mı yapsak?
şey yapalım. Şerit çekelim. Onlar da ışıkmış.
Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Dalgalı bile yapamıyor. Kanka ya krem şantiyi de götür.
Kalp çizmeye başla sen sus.
Hayır kanka kalp ne alaka?
Tamam nokta koyalım.
Noel Baba şapkası çizelim ya.
Tamam Noel Baba şapkası çok alakasız duruyormuş. Yani süsünü yaptık çünkü yanları.
Evet amına koyayım ya.
Geri sayıyoruz tamam mı? Şu an 12'ymiş gibi tamam mı? Bak Ozan'ı sikerim. <laughs>
10.
O çok uzun oldu.
Aa, sayıyorlar. 10, 9,
10, 9, 8, 7, 6, 5,
8, 7, 6, 5,
5,
4,
4, 3, 2, 1.
2, 1.
Sude'nin yargılarıyla beraber kah sinirlenip kah güldüğümüz bu videoda 2025'e veda edip 2026'ya hoş geldiniz dediğimiz bir pasta yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Görüşürüz.